Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisi yeni bölümde siz de Emir Feride'yi affetsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise kötülükleri hepsi ortaya çıksın ve Hikmet Bey Songül'ü boşasın ve konaktan göndersin diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yemin dizisi yeni bölümde Emir en son Feride'nin Cavidan'la konuştuğunu duydu. Emir Feride ile evlenmek istese de annesiyle oynadığı oyunu öğrenince Feride'yi konaktan göndermek isteyecek. Fakat Cavidan bütün gerçekleri hepsini Emir'e anlatmak istese de Emir annesini dinlemeyecek. Tabi Cavidan Songül'ün ne kadar kötü biri olduğunu bildiği için bütün oyunlarını ortaya çıkaracak. Çünkü Cavidan'ın tek amacı Hikmet Bey ve Emir'e zarar gelmemesi. Tabi bu konuda da Feride Cavidan'a yardım edecek. Yeni bölümlerde Cavidan Songül'ün bütün oyunlarını ortaya çıkaracak. Hikmet Bey ve Emir ilk başta Cavidan'ı affetmese de yeni bölümlerde Cavidan'ı affedecek. Çünkü artık Cavidan'ın iyi biri olduğunu biliyorlar. Kumru ise Kemal'i ne kadar elde etmek istese de Kemal Kumru'ya hiçbir zaman güvenmeyecek. Çünkü ne kadar kötü biri olduğunu biliyor. Kumru Kemal'in içtiklerine ilaç koyup onunla beraber olmak istese de Kemal bu oyuna gelmeyecek. Ve bundan sonraki bölümlerde Kumru'ya karşı çok dikkatli olacak. Kemal Kumru'nun evlendikten sonra hastalıktan hiçbir eser kalmadığını görünce Kumru'dan şüphelenip araştırmaya başlayacak. Ve Kumru'nun yalanını ortaya çıkaracak. Ve onu sonsuza kadar hayatlarından çıkaracak. Tabi yeni bölümlerde Kemal ile Narin evlilik yolunda ilk adımı atacaklar. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.